Sayın Şanlıurfa Jandarma İl Komutanı Tuğgeneral Mücahit Avkıran. Ben Nevşehir'in Kaymaklı kasabasından Kaymaklı İlkokulu öğrencisi Kazım Buğra Eldöner. dokuz yaşındayım. üçüncü sınıfa gidiyorum. Öğretmenimiz bize hayat bilgisi dersinde ülkemizin güvenliği konusunu anlatırken sizlerin bizim için yaptığınız fedakarlıklardan bahsetti. Sizler biz rahat uyuyabilelim diye zor şartlar altında canınızı hiçe sayarak bizleri koruyormuşsunuz. Çok duygulandım. Size ve sayenizde bütün asker abi ve ablalarıma çok teşekkür ediyorum. Mübarek Ramazan ayında size, asker abla ve abilerime sağlık, afiyet diliyorum. Şimdiden gelecek Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Aileniz ve sevdiklerinizle mutlu, sağlıklı, huzurlu bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Göstermiş olduğunuz kahramanlıklar ve vatanımıza yaptığınız hizmetler bizim için çok değerli. Görevlerinizde başarılarınızın devamını dilerim. Saygılarımla Kazım Buğra Eldemir.
Buğracığım iyi günler. Mektubunuzu aldık. Çok sevindik. Teşekkür ederiz. Başta öğretmenleriniz olmak üzere sana ve tüm sınıf arkadaşlarınıza buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Jandarma abilerin, jandarma ablaların o duygu dolu mektubu aldıktan sonra memnun oldular ve sizleri çok merak etmeye başladılar. Bizler de sizi Şanlıurfa'da görmekten çok memnuniyet duyacağız. Sizleri buraya bekleriz.